Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dün şey yapmıştım. Kağıttan telefon yapmıştım. Onu size tanıtacağım. Te- telefonumu. Şimdi göstereyim telefonumu ilk önce. Sonra iyice tanıtayım. Böyle burası. Arkası böyle. Şimdi tanıtacağım. on dört Pro Max iPhone. Yine burada iPhone yazıyor. bir, iki, üç, dört kameralı. Şu sarı şeyde flash. Burada Joker yazıyor. Galatasaraylı olduğum için G S yaptım. Sarı şey de var. Yine burada G S, Cimbom, Galatasaray on iki on sekiz G B, anladınız siz. Galatasaray İcardi, yani Icardi. Şimdi arkadaşlar iyice şöyle tanıtayım. Böyle iyice bakın. Yapılışını da söyleyeceğim. Şimdi ilk başta P U B G, yani P U B G, P U B G, Roblox, Brawl Stars, Baldi, Galeri, Google, sonra indik WhatsApp, aramalar, Car Parking üç D, Car Parking, Instagram, Snapchat, Minecraft, Minecraft P, Minecraft P direkt, T iki bin yirmi bir, Car Simulator iki, YouTube, Mobizen kanalı. Yani Mobizen çekiyorum orada. Arkadaşlar şimdi yapılışını şey yapacağım. İlk önce iki tane kağıt aldım. Yapıştırıcı aldım. Pirit aldım. Direkt tamamen. Piritle bir tane o iki kağıttan bir tanesini tak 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 diye şey yaptım hızlıca. Ee, neydi? E, yapıştırdım. Sonra neydi onun adı, şey yaptım. Yapıştırdım. Diğer kağıdı da yaptım. İki kağıdı yaptım. Sonra yapıştırdım, katladım. Şey geldi. Şurada makasla kestim. Biraz yamuk kesmiş olabilirim. Arkadaşlar. Allah, özür dilerim arkadaşlar. Ben kamerayı kapattım. Neydi onun adı? Sonra öyle yaptım. Kestim. Arkayı böyle geldim. İlk önce burayı çizdim. Kamerayı çizdim. Burayı yazdım.
İPhone yazısını yazdım. Joker, Joker yazısını yazdım. Çizgi çektim. İki tarafı ilk buraya sonra buraya. Galatasaray şey yaptım. Cimbom yaptım. G S yazdım. Galatasaray, Galatasaray. Sonra on iki on sekiz G B yaptım. Icardi yazdım. Bitti. Arkaya geçtim. P U B G yaptım. Roblox yaptım. Brawl Stars yaptım. Baldi yaptım. Galeri yaptım. Google yaptım. Durun. Biraz gözükmüyor. Bir dakika arkadaşlar. Baldi yaptım. Galeri yap. Galeri yaptım. Google yaptım. WhatsApp yaptım. Aramalar yaptım. Car Parking üçte yaptım. Car Parking yaptım. Instagram yaptım. Instagram kalp kalp yaptım. Snapchat yaptım. Minecraft P yaptım. Tır iki bin yirmi bir yaptım. Karışım Motor iki yaptım. YouTube yaptım. Mobizen yaptım. Yani böyle. Ya başka bir şey daha ekleme, eklememi istiyorsanız yorumlara yazınız. Shorts videolarıma da bakın. Abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenip yorum atmayı da unutmayın. Bu telefon üzerinde çok şeyler çekebilirim. Arkadaşlar. üç dört tane shorts videosu var. Arkadaşlar. Böyle bakın iyice göstereyim. Yapısını tekrar anlatayım. Şimdi iki tane kağıt alıyoruz, yapıştırıyoruz. Şurası yapıştırıyoruz ikisini. Sonra şey yapıyoruz, katlıyoruz, bir daha katlıyoruz. Sonra buradan büyük geliyor, kesiyoruz, yine katlıyoruz. Bu hale geliyor. Bu halde de yapıştırıyoruz piritimizle. Bantla da yapabilirsiniz, nasıl isterseniz. Neydi onun adı? Sonra arkadaşlar hastayım da biraz şey olabilirim. Sonra işte bu arkayı yaptım. İlk önce kamerayı yaptım. on dört Pro Max yaptım. iPhone yazdım. Şuraya da iPhone on dört Pro Max yazdım. Sonra iPhone yazdım. Çizgi çek, Joker yazdım. Alttan çizgi çektim. Çizgi çektim. Buraları boyadım sonra. G Galatasaray şey yaptım. Şurada G, G var, sarı var. Yani G S sarı kır, kır, kırmızı sarı sarı kırmızı işte. G S Cimbom Galatasaray Galatasaray on iki on sekiz G B Icardi. Sonra P U B G yaptım, Roblox yaptım, Brawl Stars yaptım, Baldi yaptım, Galeri yaptım, Google yaptım, WhatsApp yaptım, aramalar yaptım, Car Parking üç D yaptım, Car Parking yaptım, Instagram yaptım, Snapchat yaptım, Minecraft P yaptım, Inter iki bin yirmi bir yaptım, Car Simulator iki yaptım, YouTube yaptım, Mobizen kanalı yaptım, Mobizen'den çektiğim için arkadaşlar. Ee, P U B G yine şey yapayım, P U B G, Roblox, Brawl Stars, Baldi, Galeri, Google, WhatsApp, aramalar, Car Parking üç D, Car Parking, TikTok, Instagram, Snapchat. Çıktı herhalde, ben dememiştim hiç. TikTok, Instagram, Snapchat, Minecraft. TikTok burada arkadaşlar. Bakın P U B G, Roblox, Brawl Stars, Baldi, Galeri, Google, WhatsApp, aramalar, Car Parking üç D, Car Parking, Instagram, Snapchat, TikTok, Minecraft B, Türk iki bin yirmi bir, Car Simulator iki, YouTube, Mobizen kanalı. Yani Mobizen'den çektiğim için. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük böyleydi. Abone olup bildirimleri açıp beğenip yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu telefon üzerinde çok şeyler çekeceğim. Ee, daha çok şeyler yapmamı isterseniz bu, bu ön bölümde, arka bölümde bir şeyler yapmamı isterseniz ben yine de sığdırırım. Büyük bir şey olsa bile. Yani söyleyin, yeniden yapmam yani. Anlarsınız zaten yeniden yaparsam. Bay bay arkadaşlar. Dediğim gibi beğenip abone olun yeter.